Çocuklar bazen isteklerinin yapılması için uygunsuz davranışlar gösterebilirler. Bağırmak, ağlamak, kendisini yerlere atmak bunlardan birkaçıdır. Kimi çocuksa istekleri yapılmadığı zaman ya da istekleri yapılsın diye ebeveynlerine ya da kendilerine bakım veren kişilere vururlar. Bu davranışı çocuğun için yaptığı kadar erişkinlerin bu davranışa nasıl cevap verdikleri de çocuğun sağlıklı gelişimi için önemlidir. İstekleri yerine getirilmediği zaman ya da istekleri yapılsın diye ebeveynlerine vuran çocuğun yaşı önemlidir. Eğer ergenlik döneminde ve daha büyük çocuğunuz size vurarak karşılık veriyorsa sorun gerçekten büyüktür, bir yardım istemelisiniz. Daha küçük çocuklarda ise ebeveynlerin bu davranışa verdikleri tepkiler belirleyici olur. Özellikle 3 yaş altı çocuklar vurmanın zarar verici olacağını düşünemeyebilirler ve henüz duygularını dilleriyle anlatacak kadar dil gelişimleri olmamıştır. Duygularını kontrol etmeyi de henüz beceremeyen bu yaş çocukları isteklerini anlatmak için bedenlerini kullanabilirler. O nedenle 3 yaş altı çocuklarda vurma, ısırma, kendini yere atma, ağlama gibi davranışlar sık görülür. Ayrıca bu tür tepkilerin nedeni çocuğun mizaç özellikleri olabileceği gibi çocuk bu davranışları başkalarından görerek de öğrenebilir. Peki 3 yaş altındaki çocuğumuz isteklerini vurarak anlatmaya çalışıyorsa ne yapmamız gerekir? Öncelikle çocuğun vurma işlemi fiziksel olarak durdurulmalıdır. Bazı ebeveynler özellikle 3 yaş altı çocukların henüz acıtmadığı için vurmaları karşısında eğleniyormuş gibi davranıp ya da onlara dur derken bile gülerlerse çocuklar bunun bir ilişki biçimi ya da bir oyun olduğunu düşünecek, ayrıca da ebeveynleri tarafından desteklendiğine inanacaktır. Ya da tam karşıtı olarak eğer çocuğun vurma davranışına siz de vurarak yanıt verirseniz, yani saldırganlığına karşı saldırganlık gösterirseniz bu çocuğun davranıştan vazgeçmesini sağlamayacak, aksine davranışını pekiştirecektir. Bu nedenle çocuğun fiziksel olarak durdurduktan sonra onun göz seviyesine inip göz teması kurarak vurmak yok, acıtıyor şeklinde kısa cümlelerle ona geri bildirim vermek gerekir. Çünkü 3 yaş altı çocuklar uzun cümleleri algılayamazlar. Eğer buna rağmen çocuk vurmayı sürdürüyorsa o zaman kısa bir mola vermek, yanından ayrılmak ve ilişkiyi durdurmak gerekir. Aynı zamanda bu tür davranışlarınızı tutarlı ve net bir şekilde yapmanız ve sürdürmeniz önem kazanır. Ayrıca çocuklara küçük yaşlardan itibaren geri bildirim vererek duygularını tanımlaması öğretilebilir. Örneğin sana izin vermediğim için bana kızdın gibi bir geri bildirim duyguları tanımlamasını sağlayacaktır. Ayrıca da Vurmak can acıtır, başkalarına vurulmaz gibi bilgiler de öğrenmesini kolaylaştıracaktır. Olumlu pekiştirmeler her zaman işe yarar. Çocuğunuz olumlu davranışlar yaptığında ya da vurma davranışını durdurduğunda ona vereceğiniz düzgün geri bildirimler, övgüler onun bu davranışı kesmesine neden olacaktır. Ve tabii ki çocuğunuza vurmayın. Çünkü ona vurduğunuz zaman sizin küçük bir şaplak dediğiniz şey onun saldırganlığı öğrenmesine ve vurma davranışını sürdürmesine neden olur. Gelelim 3 yaşından daha büyük çocuklara. Eğer çocuk büyümüş olmasına rağmen hala vurma davranışını sürdürüyor, isteklerini vurarak yerine getirtmeye çalışıyorsa bu küçüklükten beri öğrendiği bir davranış şekli olabilir. Bunun dışında vurma davranışına devam etmesinin nedeni büyümüş olmasına rağmen hala duygularını tanımlamayı ve kontrol etmeyi sosyal olarak öğrenememiş olması olabilir. Ya da çocuk önündeki engelleri vurarak kaldırabileceğine ilişkin bir inanç geliştirmiş olabilir. Çocuğun bu tür davranışlarını sürdürmesinde sizin davranışlarınız etkili olacaktır. Bu nedenle öncelikle bu konuda bir kural koymanız gerekir. Çocuk evin içinde vurmanın yasak olduğu, kimseye vurarak bir şey anlatamayacağını kural olarak öğrenmelidir. Her kuralı olduğu gibi bu kurala uymadığı zaman da yaşına uygun bir bedel ödeyeceğini çocuk bilmelidir. Çocuklara özür dilemeyi de öğretmek gerekir. Ama özür dilemek kabahati gidermez, sadece bir kibarlıktır. Kurallara uymayan çocuklara yaşlarına göre ödetilebilecek bedeller, teknolojik aletler, oyuncak, bazı sevdiği yerlere gitmek gibi ayrıcalıklarını kısıtlamak, evde sizin için ek bir şeyler yapmasını istemek olabilir. Küçük çocuklarda olduğu gibi büyük çocuklarda da olumlu davranışları pekiştirmek her zaman işe yarar. Çocuğunuz vurma davranışından vazgeçtiği zaman ya da olumlu bir davranışta bulunduğu zaman onu övmek, sevgi göstermek gerekir. Evde bir pano hazırlayarak olumlu davranışlara puan vermek, sonra bu puanlar toplandığı zaman bir ödül kazanması da yine çocuğun davranış değişikliğinde etkilidir. Çocuklara sadece vurma demek ve kurallar koymak yeterli değildir. Çocuklar aynı zamanda hayal kırıklığı yaşamayı, üzüntüyü ve öfkesini yönlendirebilmeyi de öğrenmelidir. Eğer çocuklar bu tür duyguları sağlıklı bir şekilde yaşamayı ve onlarla sağlıklı bir şekilde baş etmeyi öğrenirlerse o zaman vurma davranışıyla ilişkin sorunlar da kendiliğinden geçer. Çocuklar ebeveynlerini model alarak ve görerek öğrenirler. Eğer siz duygularınızla baş edemiyorsanız, onlarla baş edemediğiniz için saldırganlık gösteriyorsanız, özellikle de çocuğunuza vuruyorsanız, çocuğunuz da vurma davranışının normal verilmesi gereken bir tepki olduğunu düşünecektir. Her şeye rağmen çocuğunuzun davranışlarını kontrol edemiyorsanız, vurma davranışını engelleyemiyorsanız bir profesyonel yardım alın.
Böylelikle çocuğun bu davranışı göstermesine neden olan altta yatan herhangi bir sorun olup olmadığını da öğrenmiş olursunuz. Kısacası çocuklarınıza duyguları anlamayı ve o duyguları dışa vurumlarını düzgün yapmayı öğretmezseniz onların geleceğini de planlamış olursunuz. Çünkü sizin durduramadığınız çocuğu bir gün başka birileri daha zor bir şekilde ve kötü bir şekilde durdurabilirler. Elde ettikleri şey bir başarı gibi görünse de bu davranışları sürdüren çocuklar sonunda hep kaybeden çocuklardır.